Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Kanal olduğum enerjiyle farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Bu videoda 15 Nisan 30 Nisan arasında Başak Burcu'na niyetle potansiyel para enerjileri nasıl olacak? Uyarılar, önlemler, mesajlar var mı? Bunlara bakacağız. Kolektif bir açılım olduğundan herkesle uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Bakalım Başak Burcu'nun 15 Nisan 30 Nisan arasındaki potansiyel para enerjileri nasılmış? En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye Başak Burçları için niyet ediyorum. Çok fazla olduğu için almıyorum. Başak Burçları 15 Nisan 30 Nisan 2022 arasındaki potansiyel para enerjileri nasıl olacak? Başak Burcu 15 Nisan 30 Nisan enerji kartlarımızdan da alalım. Enerji kartımı da aldım. Osho'nun farkındalık kartlarından alalım. Bakalım görmemiz gereken ne var? Uyarılar, önlemler, gündemler, görmemiz gerekenler, farkında olmamız gerekenler. Bize rehberlik edip enerjimizi doğru noktada, doğru hizada tutmamıza bakalım bu kartlar nasıl rehberlik edecek, nasıl katkı sağlayacak. Melek kartlarımdan da alacağım bir melek mesajı Başak Burçları için. Evet, kartlarımızı seçtik. 15 Nisan 30 Nisan 2022 arasındaki Başak Burçlarına niyetle para enerjileri, para potansiyelleri nasıl olacak? En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ederek kartlarımı açıyorum. Olağanüstü. Bu kadar birbiriyle rezone, bu kadar uyumlu, Nasıl güzel enerjiler var. Bu ayın para açılımı geçen ay beni çok basmıştı. Nefes bile alamadığım anlar olmuştu açılımı yaparken. Nasıl güzel bir yükseliş, nasıl güzel bir uyanış, kader çarkı. Kader çarkı aniden kadersel olarak gerçekleşecek bazı olaylar meydana gelecek. Bu potansiyel var 15-30 Nisan arasında ve ölüm ve yeniden doğuş diyor. Olağanüstü enerjisi yüksek, tam bir değişim, dönüşüm ve aydınlanmayı temsil eden kartlar geldi ve bu kadersel değişimle diyor, sen eski enerjileri öldüreceksin ve yeniden doğuşunu parasal konularla ilgili, bakış açılarınla ilgili ve bu seni para şövalyesi yapacak. Bakın nasıl yüksek bir enerji. Paranın peşinden koşan biri olmayacaksınız. Para sizin peşinizden koşacak. O kadar büyük bir yükseliş var ki ama ani, hep burçlarda bunu gördüm. Ani gerçekleşen olaylar. Demek ki 15-30 Nisan arasındaki enerjiler, evrendeki de enerjiler, destekleyici enerjiler çok yüksek frekanslara ulaşmış durumda. Başak burçları parasal konularla ilgili çok ciddi bir kadersel dönüşüm yaşayacakları bir olayla, yüzleşecekleri bir olayla geçmişi öldürecekler, ölüm ve yeniden doğuş kartı. Bu harika bir dönüşüm değişim kartıdır. Bakın burada bir güya Azrail ölüm meleği var ama içeride yeniden doğmuş bir bahar manzarası var. Gökyüzü ışıl ışıl parlayan bir güneş var. Yani sen eski enerjini bu konuda öldürüyorsun, iptal ediyorsun. Burada da bir temizlik, burada da bir arınma muhtemelen var. Muhtemelen, çünkü enerjiler bu şekilde kartlara nasıl yansısın? Kolektifte bir yükseliş var. Ve senin bu para açılımı yapıyoruz ve cevap tamamen parayla ilgili geldi. Kadersel bir olay olacak, çok ani gerçekleşen ya da ani bir uyanış gerçekleşecek, ani bir farkındalık gerçekleşecek. Para konuları ile ilgili belki sıkıştığınız alanlar, olaylar oldu bugüne kadarki süreçte. Bunun temelde yatan sebebini keşfedeceğiniz bir kadersel açılım yaşayacaksınız ve o açılımda bulduğunuz, fark ettiğiniz konu her neyse o alanı temizleyip, o alanı öldürüp bitirip, sonlandırıp yeniden bir başlangıçla para şövalyesi durumuna geleceksiniz. Yani parayla ilgili frekansınızı ve titreşiminizi o kadar yükselteceksiniz ki Eskiden parayı kendinizden veya birçok şeyden daha değerli görürken artık dengeye geldiğiniz için paranın doğal hakkınız olduğunu, doğal haliniz olduğunu bilincinde olacağınız için siz paranın peşinden değil, para sizin peşinizden gelecek. Enerjiniz o kadar yükselecek ki parayı peşinizden sürükleyeceksiniz. Adeta bir mıknatıs gibi para size doğru çekilecek. Para neyi sever? Temiz alanı sever, temiz enerjiyi sever, neşeyi, coşkuyu sever, mutluluğu sever, aşkı sever. Bu enerjilerde olacaksınız ki demek ki para size gelmek için can atacak. Para size gelmek için can atacak. Bu 15-30 Nisan arasında Başak Burçlarının da parayla ilgili açılımı olağanüstü. Geçmişte yapılan bir takım çalışmaların ya da çekilen eziyetlerin, ödenen diyetlerin sizi getirdiği uyanış ve bilgelik, yani bu konudaki bilincinizin yükselmesi ve geçmiş enerjileri, o düşük frekanslı kurban rolü olmaktan çıkmak. Yani işte benim klasik cümleler vardır. Bunlar aslında şakasının bile yapılmaması gereken. Çünkü bilinçaltımız şakadan anlamıyor. Sizin söylediğinizi olduğu gibi anlıyor. İşte benim kaderim böyleymiş, işte felek benim yüzüme hiç gülmedi. Zaten hep para beni bulmaz ki. Benim kadar şanssız bir insan mümkün değil, yoktur. Dünyanın en şanssız, en bahtsız insanı benim gibi. İptal, iptal, iptal diyoruz hemen. Bu tarz kodlamalar, bu tarz kendimizle ilgili yaptığımız yorumlar, kendi hayatımızla ilgili yaptığımız şaka dahi olsa bu tarz yorumlar bizi kurban rolüne çeker zamanla. Kurban rolüne girdiğiniz anda oradan çıkmanız size çok net olarak söylüyorum, yoğun bir kurban rolüne giren kişinin 3-5 seneden önce oradan çıkamaz. Ne kadar çalışma yaparsanız yapın, altta mutlaka tetikleyecek bir şeyler kalmıştır, tortular kalmıştır. Bu role hiç girmeyin. Kendinizi durmadan enerjisel olarak ezip ben bunu hak etmiyorum. Bu tabii bize çocukluktan verilen değersizlik duygusu, takdir edilmeme, yetersizlik duygusu, onaylanmama, layık görememe, izinli olmama, cezalı olma, bir sürü engel var bilincimizde. Normalde bizim yaratılışımızda bu engeller yok. Doğduktan sonra toplumun, ailemizin, etrafımızın verdiği bir takım kodlamalarla biz onu alıp doğru olarak kabul edip inandığımız anda hayatımızın geri kalan kısmını ona göre yaşıyoruz. Yani bir yazılım yüklemesi yapılmış oluyor.
Biz o yazılımı değiştirmediğimiz sürece tekrar tekrar aynı şeyleri yaşıyoruz. Kısır döngülerimizin sebebi de budur. Yaşadığımız kısır döngülerin sebebi de bu yanlış, hatalı veriler, datalar ve yazılımlardan dolayıdır. Biz bu yazılımları değiştirdiğimizde hayatımızın da akışını, enerjisini, potansiyelini komple değiştirmiş oluyoruz. Başak Burçları da kadersel bir olayla bu yazılımı değiştirecek duruma gelmiş, eski enerjiyi atmış, yeniden doğuş yaşadıkları bir süreç yaşayacaklar. 15-30 Nisan'da bu görünür hale gelecek ve artık paranın peşinden koşmak yerine para size çekilecek. Para sizin peşinizden koşacak. Kolaylıkla kendiliğinden gelecek. Çabasızca. Olması gereken de budur zaten. Kolaylıkla, kendiliğinden, çabasızca. Çünkü ilahi olarak bu bizim hakkımızdır zaten. Biz bu dünyaya mutsuz olmak için gelmedik. Mutluluk için, neşe için, coşku için, kendi yeteneklerimizi, potansiyelimizi keşfetmek için geldik. Daha eğlenceli, daha neşeli bir hayat yaşamayı seçmeliyiz. Bu eski kurban rollerinden ve eski enerjilerden kurtulup bu modda kalmayız. Harika bir açılım, şu ana kadar olan açılım. Umarım devam eden kartlar da bu açılımı destekler. Bakalım enerji kartımız ne dedi? Muhteşem ya, muhteşem bir kartla açılımı destekledi. Çağların şifacısı kartı geldi. Siz kendi hayatınızı şifalandırmışsınız Başaklar. Parayla ilgili alanlarınızı şifalandırmışsınız. Burada yaşadığınız kadersel değişim, dönüşüm ve eski enerjileri bitirip öldürüp terk etmeniz, iptal etmeniz ve yeniye, yeni enerjiye, yeni potansiyellere kendinizi açmanız ve bunu seçmeniz, paranın peşinden sizin değil, sizin peşinizden paranın koşmasını ve çekilmesini, size doğru bir mıknatıs gibi çekilmesini sağlamış. Burada da enerji kartım dedi ki çağların şifacısı. Bu şifacı kartıyla beraber bu alanın, parasal konularla ilgili alanın da 15-30 Nisan arasında şifalandığını şahit olacağınızı gösteriyor. Bakalım Osho'nun kartı ne dedi? Zeka dedi. Siz zekanızla artık bu kodlamalarla, bu eski enerjilerle değil, zekanızla bu parayı kendinize hızla çekeceksiniz. Buradaki açılımın enerjisi çok güzel. Burada da bir şifalanma görüyorum para konularında.
Bu açılım, bu ay şu ana kadar yaptığım bu 6. açılım, 6. açılıma kadar şunu görüyorum. Şuradan para gelecek, buradan değil. Bundan daha öte bir değişim var. Şu ana kadar açtığım burçlarda bundan daha öte bir bilinç değişikliği var ve bunu takdir ediyorum, kutsuyorum, onurlandırıyorum. Çok güzel kolektifteki böyle bir değişim bütün evrenin enerjisini değiştirecektir. Bakalım melek kartlarımız bize ne dedi? Aşık olmaya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Bu kadar güzel enerjiler varken aşk olmasın mı? Ne dedik? Para enerjileri aşk enerjileriyle aynı şekilde titreşir, aynı hizada titreşir. Bu yükseliş size aşkı da getirecek. Sosyal bir etkinlik daveti. Bu sosyal etkinlik davetinde parayla ilgili yükseliş yaşarken tanışacağınız bir kişi hayatınıza dahil olabilir. Size para enerjisiyle beraber aşkı da çekebilir. Çünkü sizin görüntünüz çok karizmatik, çok cazibeli, çok göz alıcı, çok göz önünde olacağınız gösterişli bir enerji yayacaksınız etrafınıza. Tabii bu enerjinize bir ışık gibi parlayacağınız için bu enerjinize çekilecek insanlar da olacak etrafınızda. Yine çok güzel bir açılımın sonuna geldik. Başak Burçları için 15-30 Nisan para enerjilerinin okuması burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalımı abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olmak için zil tuşuna açık konuma getirmenizi rica ederim. Bir sonraki açılımda tekrar bir arada olmak ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.